Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomuzda e, MOS sürücü çiplerden bahsedeceğim. E, forumda benzer sorular tekrar tekrar soruluyor. Genelde e, işte I R serisi e, MOS sürücülerle çalışırken yarım köprü ya da H-bridge'in istendiği gibi davranmadığından bahsediliyor. E, umarım bu video bu tip soruları cevaplayacaktır. Şimdi bir e, H-bridge devresi düşünelim. İşte şurada bir motorumuz olsun. Şuraya bir H-bridge koyduğumuzu varsayalım. on iki volt civarında çalıştığımıza göre e, şu beslemeyi de motor beslemesinden alabiliriz. Mesela on beş volt olsun. Bunun H-in ve L-in girişi olsun. Aynı şekilde H-in L-in girişi olsun. Ee, arkadaşlar diyorlar ki ben şu girişe sürekli bir veriyorum. Şuradan P W M veriyorum. İşte motorum dönmüyor. Moslarım ısınıyor. Ya da tersine şuradan P W M veriyorum. Şuradan bir veriyorum. Motorum dönmüyor. Isınıyor falan deniyor. Ee, <clears throat> şimdi burada bir M O S e, nasıl sürülmeli ona bakalım. Şöyle bir M O S'ta e, threshold eşik e, değeri diye bir <clears throat> değer var M O S'larda. Gate ile source arasında uygulanan voltaj eşik değerini aşmadığı sürece e, teorik olarak, daha doğrusu pratikte e, önemli bir akım akmaz. Sızıntı akımı sıfıra çok yakındır. E, o halde şuradaki gerilim <clears throat> V T H dediğimiz değere ulaşmadığı sürece buradan akım akmaz. V T H değerinin üstüne çıktığımızda buradan bir akım akmaya başlar ve bu akım artık V T H ve şuradaki gate gerilimiyle ayarlanabilir. Biz anahtarlama devrelerinde M O S'ları ya kesimde ya da tam doyumda çalıştırıyoruz. Doyumda çalışabilmesi için yaklaşık olarak gate voltajının source'a göre en azından bir on iki volt olması gerekiyor. Bu voltaj ne kadar yüksek olursa M O S'umuzu o kadar iyi e, doyuma sokarız. Üst sınır e, M O S'un gate source e, bölgesinin kırılma değeriyle alakalı. Çoğu M O S'ta bu on sekiz volttur. Yani on sekiz voltun üstüne çıktığınızda M O S'unuz delinir. Fakat bazı M O S'larda bu otuz volta kadar çıkabiliyor. Ee, eğer biz on beş voltta çalışıyorsak işte gate voltajımızı da on beş volt yapabiliriz. Fakat eğer yükümüz bu şekilde drain tarafında değilse, mesela source tarafında bir yük varsa, bu durumda e, gene e, gate ile source arasındaki voltajın en azından bir on iki volt olması gerekir. Bu da on iki volt ise ve ben motora on iki volt uygulamak istiyorsam bu durumda gate'in toprağa göre voltajı on iki artı on iki yirmi dört volt olmalıdır. Eğer bu şartı sağlayamazsak, yirmi dört voltun altına inersek motora uygulanan voltaj daha düşük olacaktır. Ee, örneğin on volt uygulanması durumunda iki voltluk gerilim M O S uçlarında kalacak. Devreden geçen akım çarpı iki volt kadar bir güç M O S'un ısınmasına neden olacaktır. Ee, peki e, M O S sürücüler e, kullandığınız halde M O S'larınız ısınıyorsa sorun nedir? Öncelikle M O S sürücü şurada on iki voltta beslenirken ekstradan bir on iki volt üretmekle yükümlüdür. Bu işlemi de şu şekilde yapar. Ee, üstteki M O S'u çizelim. Alttaki M O S'u basit bir anahtar olarak gösterelim. Ee, eğer bu M O S mesela on iki volt ile besleniyorsa, e, şurada yükümüz olsun. Bu M O S'u iletime geçirebilmem için şurada on iki voltluk en azından bir gerilime ihtiyacım var demektir. M O S sürücüler bu işi boost devreleriyle yapar ve bu iş bunu şu şekilde yapar. Bir kondansatörümüz vardır. Bu kondansatör Şu anahtar e, kapandığı anda, yani alttaki M O S iletime geçtiği anda şuradan şarj olur. Yaklaşık olarak işte diyot voltajlarını ihmal edersek on iki volta şarj olur. Bu anahtar açıldığı anda artık e, kapasitör dolu vaziyettedir. M O S sürücü şu anahtarı kapayarak buradaki voltajı bunun gate'ine uygular. Bu durumda e, gate'imiz artık on iki volt ile besleniyor demektir. on iki volt e, buradan anahtarlanır ve toprağa göre şuranın potansiyeli yaklaşık yirmi dört volttur. Eğer siz şu anahtarı sürekli kapatırsanız, yani H'ın girişini bir yaparsanız, şunda mevcut on iki volt <clears throat> bir süre sonra boşalacaktır. Siz herhangi bir kapasitörü, örneğin yüz nanofarad bir kapasitörü uçlarına osiloskop bağlayın. Ee, ve buraya bir voltaj uygulayın. on iki volt uygulayın. Skopta on iki voltu görürsünüz. Şu anahtarı açtığınızda bu voltajın düştüğünü görürsünüz. Osiloskopun e, giriş empedansı bir megaohm civarındadır. Bir M O S'un e, giriş empedansı ise e, teraohmlarla ölçülür. Giriş direnci teraohmlarla ölçülür. E, sonuçta burada bir sızıntı yani neden olan bir direnç var. Kapasitörün de kendi direnci var. E, M O S sürücünün de bir direnci var. Sonuçta şarj olmuş kapasitör bir süre sonra deşarj olmak zorundadır. Siz buraya P W M uygulasanız da bunu tekrar tekrar şarj etmediğiniz sürece buradaki e, voltaj bir süre sonra boşalacaktır. Peki M O S sürücü bu kapasitörü nasıl sürekli voltajla e, şarjlı halde tutmaktadır? Şimdi şu e, <clears throat> kapasitörü doldurmanın iki tane yolu var. Birincisi şu M O S'u devreden çıkartıp, yani şu anahtarı açıp, yani H'ın girişine sıfır verip alt L'in girişine bir vermektir. L'in girişine bir verdiğimizde şu anahtar kapanır ve kapasitör şarj olur. Ardından, hemen ardından L'in girişi sıfır yapılır. Şu anahtar açılır. H'ın girişine bir yapılır. Eğer siz bu işi periyodik olarak yaparsanız bu kapasitör sürekli şarj olacaktır. Eğer amacınız <clears throat> şurada sürekli bir on iki volt elde etmek ise Bunu peşinden söyleyeyim, yapamazsınız. İlla ki şurada <clears throat> sürekli on iki volt vermek demek şu demektir. <clears throat> Biz sürekli on iki volt vermek yerine çok küçük bir off periyoduna razı oluruz. Çok çok kısa bir süre için şu M O S'u açar, şunu kapatır. Bu sayede bu kondansatörü doldur-, dolmasına izin veririz. Ve bu sayede artık burada kapasitemiz sürekli olarak yaklaşık olarak on iki voltta şarjlı kalır. Ee, P W M uygulamalarında duty dediğimiz T on şu süre T periyot T on bölü T'ye duty dersek duty'yi hiçbir zaman yüzde yüz yapmayız. Bu, bu kapasiteyi şarj etmekten, şarj etme isteğimizden dolayı yüzde yüz yapmayız. Eğer yüzde yüz yaparsak, şu hale gelirsek bu kapasitör hiçbir zaman şarj olamaz. Ee, üzerindeki mevcut yükleri bir süre sonra kaybeder. O yüzden biz genelde yüzde doksan dokuz ile yüzde sıfır arasında çalışırız. Bu işlemi yaptığımız zaman, e, kapasitörümüz üst M O S'u sürekli iletimde tutacak kadar yüklü kalır. Peki bir diğer yöntem nedir? Eğer şu girişe P W M verirsek <clears throat> bu M O S, e, şuradaki voltajdan dolayı iletime geçer. Şuradan akım akıtır. Ya da şuradan bahsedelim. Şuradan akım akıtır. Burayı sıfır yaptığımız zaman bu M O S devreden çıkar. Ee, ve bu durumda şuradan geçen akım yük üzerinden ve şu M O S üzerinden şarj olmak ister. Fakat bunun garantisi yoktur. Neden garantisi yoktur? Bizim yükümüz endüktif bir yük ise şu anahtarları kapadığımız zaman akımın şu yönde geçmesini beklerken tam tersine şu yönde bir akım da akabilir. Bu yükte depolanmış olan enerjiden kaynaklanır. Eğer resistif bir yük ise şuraya P W M uygulamada sakınca yoktur. Eğer, e, yükümüzün direnci yeterince düşükse, çok yüksek değilse o zaman şuradan yük üzerinden geçen akım şunu şarjlı tutmaya yetecektir. Yetebilir. E, gene de çok garantisi yok. Eğer şurada bir direnç varsa bu durumda şu kapasitörün şarj hızı bu dirençle alakalıdır. Bu direnç yüksekse e, P W M periyodunda e, kapasitörün kazanmış olduğu yük miktarı P W M'in sıfır olduğu durumda çok hızlı bir şekilde deşarj olabilir. Çünkü biz e, M O S'ları gate devrelerinde çoğu zaman pulse şekillendirici devreler kullanırız. E, sonuçta şuraya bir direnç daha koyalım. Bu dirençler e, buradaki kapasitördeki voltajın daha hızlı deşarj olmasına neden olur. Şu direnç de yeterince yüksekse, kritik değerde ise artık şu kapasitörün yük üzerinden e, şarjı mümkün olmayabilir. O yüzden benim önerim e, <clears throat> bütün tasarımlarımda ben bu yola gidiyorum. Şuraya bir inverter atıyorum. Şuraya da bir inverter atıyorum. Şu giriş sıfırken L in girişi bir oluyor. Alttaki M O S'umuz iletime geçiyor ve şu kapasitör doluyor. Şu girişi bir yaptığımız zaman bu M O S devreden çıkıyor. Bu M O S devreye giriyor. Eğer ben buraya <clears throat> yüzde yüz duty'li P W M uygulamadığım zaman, yani sürekli burayı birde tutmadığım zaman, çok kısa bir zaman için üst M O S'u devreden çıkartırsam şu kapasitör her zaman için e, şarjlı kalıyor. Örneğin motoru tek yöne çevirmek istersem şu girişi sıfır yaparsam sürekli sıfır yapabilirim. Bunda bir sakınca yok. Sıfır yaptığım anda şurası sürekli bir olur. Zaten üst M O S'un iletimde kalmasını istemiyorum. Buraya da şu şekilde bir sinyal verirsem maksimum voltaj değeri burada oluşur. Çok küçük bir off süresi vardır ve bunu tamamen ihmal ediyoruz. Bu durumda motordan maksimum şu yönde bir voltaj uygulamış olurum. Motoru ters çevirmek istediğimde bu kez bu, bu girişi sıfır yaparım. Sıfır yaptığımda H'in girişi sıfır olduğu için şu M O S devreden çıkar. L'in inverter'dan dolayı bir olur. Şu M O S'un iletime geçer. Bu kez bu girişe P W M darbeleri uygularım. P W M darbelerinin duty değerini değiştirerek motorun, e, motora uygulanan voltajın ortalama değerini de değiştirmiş olurum. E, arkadaşların yapmış oldukları hata bu durumda ne oluyor? Şuraya sürekli bir verip Ee, tekrar çizeyim onu. Arkadaşların yapmış olduğu hata H in, L in, H in, L in. Şu girişe sürekli bir verip, şu girişe sürekli bir verip sistemin çalışmasını beklemek. Bu birinci hata. Şu girişe bir verip şu girişe P W M uygulamak yapılan ikinci hata. Bu da hoş bir şey değil. Ee, <clears throat> mesela şu girişe bir veriyor, bu girişe sıfır veriyor, şu girişe sıfır veriyor, bu girişe P W M veriyor. Olmaz arkadaşlar. Bu kapasiteyi şarj edemez. Şu girişe P W M veriyor, şu girişe sıfır veriyor, şu girişe sıfır veriyor, şu girişe P W M veriyor ya da sürekli bir veriyor. Olabilir ama yükün durumuna göre kritik bir durum, kritik bir işlem yapılmaması gerekiyor. Ee, işte motor ters çevirmek istediği zaman buraya P W M veririm diyor, buraya bir veririm diyor, bunlara sıfır veriyor. Kritik bir işlem. Yapılması gereken en güzel iş ya bu şekilde inverter kullanacak ya da bunların her birini M C U'muza bağlayacak. Advanced P W M kontrol ünitesiyle pro, e, sistemi yapılandırırken bunları birbirinin invert olacak şekilde e, bir konfigürasyon oluşturacak e, ve o şekilde sürecek. Yani yapılması gereken arada bir şu girişi sıfır yapıp şu girişi bir yapmak. Ve bu sayede şu kapasitörü sürekli şarjlı tutmak gerekiyor. Bu işlemi yapmazsak e, bizim M O S'larımız, üst M O S'larımız e, doyuma girmeyecek. E, hatta hiç iletime girmeyecek ya da üzeri, şuradaki kapasitördeki voltaj e, düşük değerde kalırsa lineer bölgede kalacak ve M O S'umuz ısınacaktır. Peki bu kapasitörü nasıl tespit edeceğiz? Değeri nasıl tespit edeceğiz? Bunun için kullanılan çipin e, uygulama notlarında hazır formüller var. E, bu formüllere göre e, kapasite değerini hesaplamanız gerekiyor. Ben genelde yüz nanofarad ve paralelinde bir U F e, kullanarak doğrudan geçiyorum bu aşamayı. E, kapasitenin büyük olması, çok büyük olması sıkıntı. E, şurada kullandığımız diyot yeterince e, düşük on direncine sahip değilse E, kapasitörün şarjı birden değil, yavaş yükselen şekilde olacaktır. Buraya ekleyeceğiniz birkaç yüz ohmluk direnç dahi şurada bir gecikme yok. Eğer P W M frekansınız yeterince yüksekse kapasitör yeterince şarj olamadan e, şarj işlemi kesilecektir bir diğer periyoda kadar. E, kapasiteniz çok çok küçük olursa, gereğinden çok küçük olursa bu durumda da e, off periyodunda üzerindeki yük e, kısa zamanda boşalacak. MOS'unuz iletime geçemeyecektir. Daha sonra iletimdeki MOS'unuz bir süre sonra devreden çıkacaktır. E, şu bizim e, boost kapasitörümüzse, şu bizim e, MOS'umuzun gate source kapasitesi ise e, şuradaki yüklerin bir kısmı şu, başlangıçta boş olan şu MOS'u iletime geçirmek üzere, yani şu kapasiteyi doldurmak üzere geçecektir. Bu esnada bu yük kaybedecektir. Aynı şekilde MOS'umuzun e, drain gate kapasitesi vardır. Bu Miller etkisine neden olur. E, MOS'unuz iletime geçerken bu kapasitenin de e, deşarj ve şarjı söz konusudur. İletime geçerken şarjı, yalıtıma geçerken de deşarjı söz konusudur. Her ne kadar bunu şarja faydası olsa da bu kapasiteler sonuçta buradaki yükün e, azalmasına neden olur. O yüzden e, uygulama notlarındaki formülleri kullanarak şu kapasiteyi hesaplayabilirsiniz ki bunun yaklaşık değeri, eğer fazla bir pulse e, şekillendirici devre falan kullanmıyorsanız yüz nanofarad gayet yeterlidir. E, <clears throat> umarım bundan sonraki M O S'larla yapılan devrelerde e, M O S'u süremiyorum sorunu artık biter. Görüşmek üzere.